Bu hani lastiğe ben aslında su kabağı ekmiştim. Ama tabii buranın iklimi birazcık değişik olduğu için ne yazık ki onu kuruttum. Ya bu sene çok telef verdim ya. Hava şartları böyle çok istediğim gibi gitmedi. Bir anda böyle bir şey oldu. O yüzden tekrar buraya böyle bir su kabağı fideledim. Bakalım nasıl olacak. Bakın bugün Haziran'ın 8'i ve bir şey göstereceğim. Ben Nisan'ın işte sonlarına doğru falandı. İşte bezelyeleri ekmeye başlamıştım. Söylemiştim zaten. Böyle yani çok tavuğu bile yerinde değil ama ben bir an önce ekeyim diye uğraşıyordum. Çünkü şöyle bir şey bakın. Ki normalde o şeye kalmaması lazımdı. Yani çok çok erken ekilmesi lazımdı. Hani bizim burada kar geç kalktığı için daha doğrusu kar daha yağmadan ekilmesi gerekiyordu ama ben işte bahçe sürülmedi. Sonrasında da işte kardı vesaire derken çok gecikti benimki. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Görüyor musunuz? Bakın burası şu, bizim burada hep böyle işte ceviz ağaçları falan var bahçenin kenarında. O yüzden gölge oluşturduğu için bakın aşağıda karıkların rengi bile böyle yemyeşil capcanlı ama böyle birazcık güneşe gitmeye başlıyor. Yani üst karıklar gittiği zaman hafif böyle bir sararmalar var. Bakın şuradakinin taneleri o kadar iri olur ki yani bu gerçekten güzel bir cins. Böyle ip iri olur yani bunun taneleri. Ama bunu işte yukarı ekmişim. O yüzden görüyorsunuz yani rengi sapsarı. Hani önemli yani bezelyeyi erken ekmek çok önemli. Ama bizim gibi soğuk iklimde olan insanlar maalesef yani normalde zaten bu şeyde ekiyorlar. Yani evet kar kalkmadan önce, yani daha doğrusu kar yağmadan önce ekseydim bile çok şey olmuyor. Yani nasıl söyleyeyim, verimli olmuyor. Yani burada normalde de işte annem de genel olarak hani böyle Nisan sonu Mayıs gibi normalde ekiyor mesela. Onda da böyle sadece bizim ekim tarzımızda şey var işte tane tane ekilir. Ama dediğim gibi işte bizim bu bölgelerde, bizim gibi böyle soğuk bölgelerde ne yazık ki böyle sararma falan oluyor. Yani erken sararma oluyor hava sıcaklığından dolayı.
Çünkü işte o mevsimi biz burada yakalayamıyoruz iklim şartlarından dolayı. Ama yine de oluyor mu? Vallahi çok da güzel üretiliyor yani. Sadece hani evet yaprağı falan sararıyor ama inanılmaz güzel de verimli olur. O yüzden işte bizim iklimimiz soğuk, biz ekelim mi ekmeyelim mi diye tereddüt eden kişiler varsa eksinler ne olursa olsun. Ha böyle bir fırsatınız varsa mesela bahçenin alt başında ya da üst başında işte ağaçlarınız varsa bezelyeyi sadece alt karıklara ekin. Aslında ben şu yani bu böyle full burayı bezelye yapsaydım çok daha iyi olurdu. Yani ağaçların gölgesinde olduğu için. Ama yapacak bir şey yok yani. Mecbur böyle almak zorunda kaldım. Ama olsun. En olmadı sezon sonu bir karık daha ben böyle bir ekerim yani o iri olanlarda. Onlar çok çok güzel oluyor. Yani böyle çok taneleri iri oluyor. Daha böyle lezzetlidir yani. Ama bunlar da güzel. Kötü değil. Ama dediğim gibi onları seviyordum yani. Çok iri oluyor. Ama güzel. Gelişimi kötü değil.
Bakın gelişimi falan şöyle. İşte orada da yine aynı tekniği uygulayacağım. Birazdan göstereyim. Önce kazıkları dikeceğim. Bunlar da çok bu kadar büyümediler daha. Çünkü onlar en son, yani bunlardan sonra ekmiştim. Tabii ki ekim hani gününün ayrı olmasının da çok büyük bir farkı var ama onlara da yine şimdiden kazıklarını çakacağım. Yine bir tane ip geçiririm. Boylarını attıkça bir tane ip daha geçiririm böyle. Ama şey yapmıyorum yani sıkmayacağım. Çünkü zaten bakın şu bıyıkları var ya. Bıyıkları nedeniyle zaten birbirlerine tutunuyorlar. Böyle bir şey var. Onda da aynı şekilde bakın onların da bıyıkları var. Bezelyenin hepsinde öyle aslında bıyık var. Kenarda hani ip yaptığın zaman zaten çok yayılacağını, böyle yana yatacağını düşünüyorum. Zaten o istiyorsa yatsın. Onun içine su kabağı ekmemiştim. Ama bu alt başı cevizleri hani sardırmak istiyordum ki gerçekten ben seviyorum yani su kabağını. O yüzden alt kazıklarda cevizler var. Onlar çok önemli. Yani <laughs> su kabakları var. Üzerine yatmasını istemiyorum. O yüzden öyle bir şey yapacağım. Kaldı ki bence ben karıkları çok hani yüksek yapmışım. O yüzden yatsa da yan tarafa yatırdığım zaman çok bence sorun olacağını düşünmüyorum. Ama bakalım.
Şimdi şöyle yaptım. Bir tane bu başa, bir tane o tarafa, bir tane bu tarafa, bir tane o tarafa tekrar o şekilde yaptım. Birazdan iple böyle bir geçireceğim. Ya çok sıkmayacağım. Şu an gayet büyümeleri iyi. Ama işte mesela işte doğal afet gibi şeyler olduğunda, yani işte böyle çok rüzgardı bir şeydi. Yani o tarz şeyler olduğunda ya da işte meyveye durduklarında meyveyi taşıyamadığı için, yani hani ağırlık olduğunda yana falan yattıklarında, bakın burada su kabakları var. Hani onların üzerine kapanmasın diye böyle birazcık iple üzerinden yan tarafından geçeceğim. Göstereyim biraz ama sıkmayacağım ya, gerek yok yani. Şuraya da yine aynı şekilde uygulayacağım. Öyle bakalım yani. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Gayet güzel, bitkiyi sıkmıyor ama bitkinin şuraya devrilmesini önlüyor. Bakın şöyle işte bir karış daha uzayacak bu. Şimdi şu sırıkların boyunu geçmeye başladığı zaman şuradan bir tane daha böyle iple yine geçeceğim ki hani yatmasın diye. Gayet güzel toplu dursun. İlk baştakiler şimdiden çiçek açmaya başlamış. Ay onun çiçekleri çok güzel ya. Bayıldım yani, gerçekten çok güzel, bayılıyorum ona. İnşallah bunların da çiçeğini görürüz ama ilk baştakilere ben yetişemedim. Çünkü şöyle bir şey olmuştu yani, Haziran başı gibi ben onu tam böyle sırıklara alayım diyordum ama bir karık alıyorsun yani yetişmiyor. Ben tabii alırken bir anda böyle çok şiddetli bir yağış başladı. Böyle bir hafta devam etmişti. Ben buraya gelemedim. Hatta sırıkları geleyim ekeyim dedim. Yağmurun altında olmuyordu. O yüzden onlar zaten yatmışlardı. Ama yatmış olmasına rağmen bakın şöyle karık, Allah'tan güzel almışım karıkları. Yine toparladım diye düşünüyorum. Bakın şöyle arkadaşlar, sıkma yok yani. Öyle çok sıkmadım. Sadece devrilmesin diye. Özellikle bak onlar yattığı için şu şeyleri, ne deniyor ona, kazıkları arka tarafına yaptım ki hani biraz daha destek olsun. Yine ip bu şekilde geçiyor. Bakın onu da göstereyim. Ya bilmiyorum hani tabii ki herkes farklı yapıyordur da belki fikir olur. Bakın şöyle altına, orada da herhangi bir sıkma yok. Görüyor musunuz? Bakın ip orada, altta gözüküyor mu bilmiyorum ama öyle sıkma yok. Kazıklarla da öyle destek verdim. Böyle şu an iyi. Biraz daha büyüdüğü zaman bu da yine uzayacak yine. Bakın şuradaki yine toparladı. İlk yatan aslında burasıydı. Ben burasını almıştım ama bakın şurasını çok önceden ben beyazını almıştım. Diğeri gibi yatmıştı. Sonra uzadı, o toparladı ama sonra yine kendisini. Sonra dün buna ikinci ipini taktım. Bakın görüyor musunuz? O kazığın boyunu geçmek üzere. Öyle. Güzel güzel toparlıyor. Bakın şöyle çiçeklerini de. Güzelim ya, ben seni yerim. Sen bana çiçek mi veriyorsun? Şuna bakın. <laughs> Böyle işte arkadaşlar, eğer bu tekrar uzayacak, öyle gözüküyor. Uzadığı zaman üçüncü bir tane daha böyle iple geçerim böyle kenarından. Artık ona rağmen de yatıyorsa yatsın canım, ne yapalım yani. Yeter ki mahsul versin. Allah'ım ben sana kurban olurum. Bak şuradan ya, çiçek vermişler. Çok güzeller. Aslında böyle kahvaltılara gelip böyle şu bıyıklarını yolun, yapraklarını falan böyle tüketebilirsiniz. Ya bu çok çok hem faydalı bezelyenin hem şeyi yeniyor. Yani böyle nasıl söyleyeyim, hem yaprağı böyle sürgünleri, taze sürgünleri yeniyor. Yani sadece bezelyesi yeniyor gibi düşünmeyin yani. Yaz ayları boyunca böyle bilmiyorum ya, insanın sofrasına yeşillik eksik olmaz yani. Bakın bunlar da yetişti arkadaşlar. Ben ekerken şey diye düşünmüştüm. Şimdi biliyorsunuz beni, ben her yere kadife eken bir insanım. Çünkü kadifeyi çok seviyorum. Biliyor musunuz şu haliyle bile o kadar güzel bir koku yayıyor ki. Böyle yanına yaklaşıyorum ya. Yani o kadar güzel bir koku veriyor ki. Ya benim gerçekten kadife çiçeği en sevdiğim çiçekler arasında. O yüzden böyle sevdiğim insanlara genelde tohumdan böyle sürekli hediye ediyorum yani. Yani çok güzel kokuyor. Şu an bile yani bakın benim bezelyelerimde elhamdülillah ya inşallah da olmaz. Hepiniz maşallah deyin de nazar değmesin. <laughs> Şimdi inşallah hani böyle zararlı böcekler oluyor, özellikle yaprak bitleri falan. Ben gerçekten faydasının olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz kokuyor yani. Gerçekten şu an o kadar güzel koku veriyor ki böyle hani etrafa. Ve bunlar çiçeği açmaya başladığında başlamışlar ama böyle işte meyveyi durduğunda falan bunlar, bu güzellikler çiçeklerini çoktan açmış olacaklar ve birbirlerini koruyacaklar aslında. Yani o yüzden bitkileri tanımak, bitkileri işte o uyumlu bitkilerle beraber ekmek çok çok bence önemli. Şuraya da işte şey ekmiştim böyle. Süs ayçiçeği çekirdekleri oluyor ya, işte bir bundan ektim. Yani kadifeden bundan sonra işte ay çekirdeklerinden ekmiştim. Onlar da uzamaya başlamışlar. Ama muhtemelen bunların hepsi çiçek duruncaya kadar onlar biraz daha uzayacaklar. Dolayısıyla gölge de aslında oluşturacaklar. O yönden ben beğendim yani bu taktiği. Bu yıl uygulamıştım bunu. Eğer böyle çok soğuk iklimde yaşayan ve yazın o bölgeler zaten kurak geçer arkadaşlar. Böyle çok sıcak geçer. O bölgelerde yaşayanlar varsa bu taktiği kullanabilirler. Yani bezelye ile beraber en azından böyle çok işte ağaçlık bir bölgede yoksa sınırınızda hani gölge oluşturmuyorsa hani böyle ne bileyim ay çekirdeğiyle falan beraber ekerseniz bir gölge oluşturur. Bezelyeleri hani güneşten, fazla güneşten koruması açısından bence güzel. Deneyebilirsiniz böyle bir yöntemi de.
Bakın bayağı renkleri falan döndü aslında, güzel de bayağı da. Ama yine de ilk kendi patlasın diye böyle bayağı bekliyorum. Yani şuralardan ilk patlasın, böyle dökmeye başlasın. Sonra yani öyle alacağım ya. Şöyle dokunuyorum, bayağı sert yani, içi gayet güzel. Tohumlar iyi olgunlaştı. Ama bekliyorum dökülene kadar. Çünkü gerçekten kaliteli tohum almak istiyorum. Bakalım. Hayırlısı. Bir de size şundan bahsedeceğim. Mesela bazen ben şöyle şöyle yapıyorum ya. Bakın aslında döktü dökecek, görüyor musunuz tohumlarını? Şöyle şöyle elimle kontrol ediyorum tohumlar iyice olgunlaştı mı diye. Sonra elime baktığımda böyle elimi boyamış oluyor. Hani o içinden çıkan sıvı var ya. Ya gerçekten çok değişik bir bitki. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bakın laden, sonra salatalık, sonra yine laden, sonra yine salatalık. Şurada gözüküyor mu? Sonra işte laden, salatalık, laden, salatalık diye gidiyor. Ben böyle ektim. Şimdi bunu ne için böyle ektim? Çünkü laden çiçeği bu aslında bildiğiniz bir çeşit tere yani bu. Yaprağını yiyebiliyorsunuz, çiçeğini yiyebiliyorsunuz. Kahvaltılarda çok güzel tüketiliyor. Ama bir de bu bitkinin şöyle bir özelliği var. Salatalıkla yan yana ekildiğinde salatalığın böyle yaprağına bastığınız zaman falan acı oluyor ya. İşte o acılı olmasını önlüyor. Aynı zamanda da bu salatalığa zararlı böceklerin girmesini, yani zararlı böcek biliyorsunuz hani zararlı yani işte böcekler vesaire hani zarar vermesin bitkiye diye böyle bir koruyucu özelliği var. O yüzden laden çiçeği kıymetli. Yani bizim tarım hani alanda da aslında tanımamız gereken bir bitki. Sirkesini vesaire çok yapıyorlar. İnanılmaz faydalıymış arkadaşlar bu ladenin çiçeğinden yapıyorlar. Sirkesini yapan var, reçelini yapan var çiçeklerinden. Ama yaprakları normal tüketiliyor. Pişirerek kullanabilirsiniz. Her türlü kullanırsınız. Yani çok güzel. Yaprakları, çiçekleri çok çok lezzetli. Bildiğiniz tereyağı. Hani hiçbir farkı da yok yani.
Bunlar tıbbi papatyalar. Bakın böyle nasıl güzel uzadı ya. Şimdi normalde o yani büyük olanlar var ya, bilmiyorum, benim önüme hep onlar düşüyor genelde Instagram'da ya da çevremde de öyle. Genelde gidip onları topluyorlar ama şifalı olan gerçek tıbbi ve besleyici olan, yani gerçek vitaminli olan papatya türü bu arkadaşlar. Eğer ekecekseniz ya da hasat edecekseniz, illa ki ben papatya çayını seviyorum, tüketiyorum diyorsanız bunu tavsiye ediyorum. Yani tavsiye ediyorum değil aslında. Gidin araştırın. Asıl içilen çayın bu olduğunu göreceksiniz. Ya bakımı kolay, böyle bakın. Böyle her karıkta mutlaka benim var. Ama şeyde de güzel oluyor. Yani saksıda da çok güzel oluyor. Ben saksıda da yetiştiriyorum. Saksıdaki gelişimlerini de çiçek açsın yine böyle gösteririm. Tavsiye de ediyorum ya. Gerçekten ekin yani. Hem bahçeye işte uğur böceği gibi böyle faydalı böcekleri çekiyor. Hem de kışlık ihtiyacınızı karşılıyor. Çok güzel.
Gel. Gel kuzum. Sarı. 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 Gel gel gel.
Elizabeth onun adı.
Sarı.
Elizabeth.
Ben şeyleri takip ediyordum. Bak hala.
Hı?
Bir tane Instagram'da şey var. <laughs> Ha kuzum. Fotoğraf çekme şeyi var.
Ne?
Yalnız bırakma.
Al da karımı alayım hadi.
Küçük kız.
Akşamın 7'si oldu. Şimdi karanlık kavuşacak.
Okey. Hı.
Bir tane çiftçilikle ilgili köylüler bahçe yapıyor. Bahçede yabani ot bitiyor. Bütün bahçeyi sarıyor.
Hı.
Bu çiftçiler diyor ki ne yapalım diyorlar. Kendi aralarında danışıyorlar. Birbirlerine diyorlar ki otu biçelim.
Hı.
Biçerip şey edelim.
Kurtulalım.
Kurtulalım diyor. Biçiyorlar. Bu daha da sürgün alıyor.
Çıkıyor.
Aynı saha gibi daha da gürleşiyor. Arazi daha çok ot bitiyor.
Hı.
Daha çoğalıyor.
Kökleri sertleşiyor çünkü. Hı.
Daha da boylanıyor falan. İhtiyarın biri de diyor ki yapmam etmem diyor. Emeğinize yazık. Niye biçiyorsunuz o otu? Niye kopartıyorsunuz otu? Kökünden yolun atın daha arazide çıkmaz diyor.
Hı.
Hiç kimse ihtiyarı dinlemiyorlar.
Hı.
Ondan sonra bunlar devamlı öyle. Devamlı öyle. Otu hep kopartıyorlar ya da kesiyorlar. Tırpanla biçiyorlar.
Hı.
Gel git zaman, gel git zaman ihtiyar yine diyor şey diyor. En son ihtiyarı köyden kapı dışı ediyorlar, kovuyorlar.
Hı.
Ondan sonra hikayenin devamını hatırlamıyorum.
Gerçekten mi?
İsmail oturur.
Ne gelirsin ne bileyim.
Gel.
2-3 gündür banyo yapmıyorum ya.